Geçen haftalarda gelmiş olduğumda biliyorsunuz buralara kadar su vardı. Tam hemen önümdeydi su seviyesi ve bakın geriye doğru çekilmeye devam ediyor ve okul bariz bir şekilde artık görünmeye de başladı. Şu anda o tarafta ters ışık var, o yüzden görünmüyor. Sizlere daha hakim bir yerden göstereceğim burayı. Şöyle caminin ön tarafında göstereyim çünkü muhtemelen yine su altına kalacak. Su altına kaldığında bu videolarla yeniden görebiliriz. Ama ben şimdi nereye çıkacağım? Minarenin üzerine çıkacağım. Bakın buradaki ipi yazın tırmanıp oraya şamyenle çıkmış olduğum ve bayrak asmış olduğum bir nokta. Şimdi içerisine doğru girip umarım geçen haftaki gibi böyle bir darlık çökmez. Çökmezse eğer yukarıya kadar çıkıp oradan bayrağı yeniden minarede böyle asıp sağlamlaştırıp aşağı inmiş olacağım. Hem bu sayede de sizlere camideki son durumu da göstereyim. Suyla beraber çamur, lek yeniden gördüğünüz gibi tabana yayılmış. Su tamamen dolmuştu. Muhtemelen bunları böyle havaya kaldırdı tavana kadar. Suyla beraber yeniden indirdi. Eski şöyle göstereyim malzemelerini. Tamamıyla suya meydan okudu. Şimdi ben yukarıya doğru çıkacağım. Umarım bir risk olmaz. Ve güzel bir şekilde minareye kadar çıkmayı düşünüyorum bu sefer. Evet. Besmele ile başlayalım buradan yukarı çıkmaya şimdi. Bismillah. Basamaklar çok kısa olduğu için sık sık basamak basmak durumunda kalıyorum. Ve halen daha da sürüyor yukarı doğru. Sanırım bu seviye şamyenle gelmiş olduğum seviye. Bu yok, bizim astığımız bayrak değil. Eğer oysa zaten alacağız. Işık göründü yavaş yavaş.
Evet. Bu ipi buraya biz bağladık. Şamyen'den tırmanırken. Şimdi şöyle çıktığımızda bakın minarenin neresindeyiz? İşte manzara bu şekilde minarenin üstünden. Evet. Bayrak da tahmin ettiğim gibi buraya düşmüş. Şimdi onu sağlamlaştıracağız. Biraz nefes nefese kaldım, bir saniye. Şimdi bayrağı yeniden aşağı doğru bırakıp sağlamlaştıracağım görüntüden sonra. Köyün de görünüşü işte bu şekilde. Biraz önce tam şu karşıdaydım. Sizleri oradan çekiyordum burayı. Şu anda minarenin üzerinden bu şekilde görünüyor her yer. Bakın okul da meydana çıkmış zaten. Hemen şurası okul. Suyun yüzeyindeki. Tamamıyla buraya kadar, yarısına kadar su altına kalan bir yer. Biraz da yüksek, insan böyle ürperiyor, ürpermiyor da değil. Tabii suyun altından da çıkan bir cami olduğu için ne olur ne olmaz. Ve şimdi köyden de manzaralar göstereyim sizlere. Geçen gün buraları anlatırken biraz daha yakından çekebilir misiniz diye söylemişsiniz. İşte o evlerin arasındayız. Bakın bu evin bir cephesi zaten yıkılmış üst katının. Taş duvarla kaplı. Suyun yükselmesiyle beraber böyle bir mat görüntü oluştu. Böyle sanki kireç rengi gibi. Ve camlar, pencereler, değerli görülen eşyalar buralardan sökülüp farklı yerlerde değerlendirilmek için alındı. Tabi burası suyun çekilmesiyle beraber dediğim gibi yeniden meydana çıktı. Köyün yarısının su altında olduğunu söylüyorduk. İşte o bölgeleri buralar. Su seviyesine indikçe Çoruh Vadisi'ne doğru iniyor. Çoruh Vadisi'ne indiği zaman zaten tamamıyla neredeyse eski ilçeden bile manzaralar izleyebiliriz diye düşünüyorum. Bakın mesela şu evin balkonundan sizlere yayın yapıyordum ya, su seviyesi oradaydı. Şimdi nerede? Böyle aşağı doğru meyilli.
Ta bakın okulun oraya kadar çekildi su seviyesi. Camiyi göstereyim. Biraz önce yeniden yukarıya kadar çıkıp bayrak astık. Şimdi biraz güvendim, çıktım yukarıya ama buradan bakınca gerçekten de yani çökme riski olan bir camiymiş. Çünkü içindeki çatlağı indikten sonra gördüm ben. Güneş bu tarafta ters ışık etkisi var. Şöyle bu tarafı da sizlere göstereyim. Hem de nereye kadar su çıktığını göstereceğim. Bakın. Barajın en maksimum dolduğunda su seviyesi tam şuradaki yolun buradaydı. Şöyle, şöyle göstereyim. Tam burada parmağımın tam ucunun olmuş olduğu yerde şöyle şerit gibi görecek olursanız, yani şuradaki ev su altına kalmadı. Onun tam önlerine kadar çıktı ve geriye doğru tekrardan aşağı doğru çekilme başladı. Şimdi çekilmeyi oldukça soranlar var. Hani ne için geriye doğru çekiliyor, su seviyesi bu kadar neden düştü? Çünkü yirmi beş metrenin üzerinde bir geriye doğru çekilme var. Bunun sebeplerinin en başında biliyorsunuz arka arkaya yedi tane baraj var. Batum'a döküldüğü yerde Çoruh Nehri'nin Borçka sınırlarında Muratlı Barajı geliyor. Muratlı Barajı'ndan sonra Borçka Barajı, Türkiye'nin ikinci en yüksek barajı iki yüz kırk dokuz metre ile Deriner Barajı. Hemen ardında Yusufeli sınırlarına girdiğinizde Artvin Barajı yer almakta. Artvin Barajı'ndan sonra ise Yusufeli Barajı geliyor. iki yüz yetmiş beş metre Türkiye'nin en yükseği. O barajdan sonra ise sağında ve solunda yine vadiyi kaynak olarak güçlendiren Oltu ve Tortum çayı yer almakta. Oltu ve Tortum çayları ise birisi Arkun Barajı'nı, birisi Ayvalı Barajı'nı doldurmakta ve bölgede yedi tane büyük baraj yer alıyor. Adeta Çoruh Vadisi Barajlar Vadisi olarak kaldı. Sizlere bakın bu evin üzerinden de camiyi çekiyordum yazın. Orası suyla beraber artık yıkıldı. Şimdi etrafta daha çok dikkat ederseniz böyle mat bir renk var. Kireç gibi suyla beraber oluşan bir görüntü bu. Bu köşedeki evler tamamıyla yıkıldı onlar. Şimdi halk su geriye doğru çekilince yeniden buradaki ağaçları kesmeye başladı. Çünkü bir daha su altına kalacak. Belki kurumaz diye düşüncesiyle kimse kesmedi ama tabii ki suyun üzerinde bu kadar kalınca kaçınılmaz oldu kuruması.
Barajın dediğim gibi birçok belgeseli var yapımından bitimine kadar ama sonrasında yer alan halkın ne yaşadığı, ne hissettiğinin şu anda uzun metrajda belgesel halinde yayınlanan bir görüntüsü yok. Bizler de amatör olarak burada daha farklı arkadaşlar da var çekenler. Buraları yansıtıyoruz. Denk gelen vatandaşa duygu düşüncelerini soruyoruz. Bakın tandır mesela. Muhtemelen buradaki eve ait bir tandır. Ama tandır başları köylerde bilirsiniz meşhur olur. Küçük böyle kulis, toplantının yapıldığı yer. Hemen bir ekmek pişirmeye geldiği zaman onun yanına gidilir. Çay, ekmek, sıcak ekmek, tereyağı derken bir köy muhabbeti döner. Bakın ilginçtir, sizlere bir şey göstereyim. Ne kadar derindeymişiz aslında. Yazın şamyenle buraya daldığımızda tam bu dallar bize karşı alıyordu. Oldukça yüksekten gidiyormuşuz demek ki. Size birkaç tane de orijinal taş ev göstereyim. Bakın ne kadar eski taş ev bunlar. Aslında değerli. Yani şu anda aramış olduğumuz orijinallikte evler. Bu cadde boyunca su yükseldi. Son seviyesi de zaten hemen şuraya kadardı. Şu köşeye kadar. Daha sonra su aşağı doğru gidiyor. Biz de sizlere yansıtmaya devam ediyoruz. Burada bir ev vardı. O çökmüş tamamen. Bu harabe onun harabesi. Tam bu evin birinci katına kadar doldu. Buraya kadar su seviyesi ve yeniden geri çekildi. İyi ki de geri çekilmiş. En azından evi yıkmamış. Belki bir daha geldiğinde buraya kadar çıkmaz. Vatandaş kullanabilir. Burası da suya dayanamayan, çöken bir ev. Su seviyesi buraya kadar çıkmadı. Ama tabii ki vatandaş çıkacağını düşündüğü için kot seviyesi buranın da üstünde. Yıkmış bu evleri.
Şimdi bir yandan bakıyorum, belki birisi olur. Diyalog kurarız yine. Ama tabii gezdiğimiz yerler atıl yerler olduğu için vatandaş buraya kadar çok fazla inmiyor. Ben sizlere sadece şu anda evleri ve nereye kadar geldi onu göstereyim. Şu anda tam bu bulunduğumuz yere su seviyesi çıkmıştı bu arada. Bakın bu yola. Buraya su çıkmıştı. Şimdi ise ta nerede su seviyesi? Yani normalde yükselmeye devam etse şu evlerin birinci katına kadar da çıkacaktı. Ama oraya kadar maksimum dolmadı. Türkiye'nin tarihinde en son su altına kalan batık şehri olarak Yusufeli ilçesi ve bu dokuz köyü var. Yani şu anda ilgi çekici olan da bu zaten. Geçen sene bu zamanlar ilçeye su seviyesi yeni yeni yükselmeye başlamıştı. Onları gösteriyorduk. Tam bu dönemdeydi. Yani Şubat'ta su tamamen ilçeyi teslim almaya başlamıştı. Tabii herkes yerleşim yerine çıkınca barajın dolmasını, ilçe merkezini bıraktı. Ama bizler dolmasını takip ettik. Ben özellikle dolmasını takip ettim gün gün ve köylerde de son durum ne şekilde onları aktardım sizlere. Aziz Allah. Bu evi de çekmiştim sizlere. Anısıyla, hatırasıyla. Hatta bakın tam geçen sene Temmuz'da tarih atılıp gidilmiş üzgün bir emoji ile. Umarım yavaş yavaş yeşillendiğinde sizlere buraları yeniden göstereceğim. Karşıdaki dayıya konuşmuştuk geçen gün. Onun evi işte burası. Oraya kadar su seviyesi çıkmadı. Oraya yol götürmeyi planlıyor şimdi. Umarım götürür. Güzel bir müstakil hayat orada devam edecektir onun için. Şimdi başka bir videoda yeniden sizlerle beraber olacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüntüler bu şekilde son durum olarak Göcek Köyü'nde. Ee, çekimleri biraz daha profesyonelleştireceğiz inşallah. Zaman zaman tabii ki bunu da değiniyorum. Çünkü diyorum ilk kez YouTube'a çekmeye başladım. Umarım bundan sonrasında gelecek. Sizlerle beraber daha iyi bir şekilde görüntüleri aktaracağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.